Bengi Başer bizimle birlikte. Hocam merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar Mine Hanım.
Teşekkür ediyorum. Hocam tam bir yıl önce bugün 11 Mart'ta ilk vaka açıklanmıştı yanılmıyorsam ve o gün milyonlar Google'a pandemi nedir diye sordu. Ve biz pandemi diye bir şeyle tanıştık. Hayatımızın geri kalanında maskeyle yaşayacağımızı öğrendik. Yıl olmuş 2021, insanlara ellerini nasıl yıkayacaklarını öğrettik. Birbirlerine sarılmayacak, işte mesafe koyacak, bir toplu kalabalık yerlerde olunmayacak bir hayata geçtik. Bir yıl oldu anneme sarılmadım. Ve daha ne kadar bunun süreceği konusunda hiçbirimizin anladığım kadarıyla bir fikri yok. Bütün dünyayı aşılamadığımız sürece de bundan kurtulamayacakmışız gibi bir durum var. Bir kabus senaryosu, çünkü zengin ülkeler kendilerini aşılıyor, fakir ülkeler aşıyı zaten bulamıyor. Dolayısıyla zengin kendini korumak üzere önlem alırken fakir gene bütün dünyaya bunu yayıyor. Böyle bir fasit daire içerisinde kendime hamsterlar olur ya, böyle koşturur şeyin içerisinde. Kendimi öyle hissediyorum artık. Ne zaman kurtulacağız hocam?
Çok doğru, çok doğru. <laughs> Mine Hanım, keşke bilsek. Yani o kadar tabii ümit kırıcı ki. Tam böyle bir yokuş yukarı çıkarken düzlüğe geldik, ineceğiz diyoruz. O arada başka bir şey çıkıyor. Şimdi dediğiniz gibi ilk işte duyurulduğu aralığın sonuydu. Arkasından işte Wuhan, önce dünya izledi. Çin'de neler oluyor gibi, insanlar sokaklarda ölüyor falan derken çok uzaktı bize. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün işte pandemi ilanı ile ilgili tabii tartışmalar oldu. Neden geç oldu, neden işte izolasyon erken olmadı gibi derken işte Wuhan hakikaten çok büyük bir dalga yaşadı. Sonra derken yavaş yavaş ve bizde de en son 11 Mart'ta, bizden önce pek çok ülkede görülürken en sonunda 11 Mart'ta da bizde işte tek vakayla ilan edildi. Tabii çok hızlı gelişen bir süreç oldu. İnsanların beklemediği gibi. Çünkü koronavirüs ailesi her zaman dolaşımda olan virüs türleriydi. Geçmişte SARS, MERS tecrübeleri vardı. Onlar işte silinerek endemik hale gelmişti. Bu kadar yayılmamıştı. Bir pandemi haline gelmemişti. Ve bundan 100 yıl önce yaklaşık dünya bir pandemiyi görmüştü influenza'yla ve bir daha sanki başına gelmeyecek gibiydi. Hepimiz için aynı şey geçerliydi. Hatta Dünya Sağlık Örgütü bile dedi, biz bilmediğimiz bir şeyin içine girdik. İlk işte böyle bir şey tecrübe etmedik. Hatalarımız oldu gibi itiraflar da geldi aslında.
Önce bir ellerden mi geçiyor, hijyen mi dendi? Hepimiz birden işte el yıkama, bizler de aynı şekilde önerdik. Çünkü bir bilinmez vardı. Ve hep eleştiriler geliyor bilim dünyasına. İşte bugün bunu diyorsunuz, yarın bunu. Çünkü bir bilinmez var. Görüyorsunuz, araştırıyorsunuz, ne olduğunu seçiyorsunuz ve yolu değiştiriyorsunuz. İlk başta daha çok hijyen, dokunma, temas derken sonra bunun aslında hava yoluyla aerosollere kadar giden damlacıklar aerosollerle olduğu ortaya çıktı. Ve işte hemen maskeleri takalım dendi, mesafeleri koruyalım dendi. Ancak bu arada tabii sayılar çılgınca artmaya devam etti. Avrupa'dan korkunç görüntüler geldi. Bizler o anlamda önce endişelendik. Yine de o denli korkunç görüntüleri yaşamasak da ölümlerimiz ne yazık ki yaşandı. Ve Nisan ayında işte o 5000'leri bulan zirveler oldu. Sonra kapandık yoğun bir şekilde. O zirveden aşağılara indik ve Haziran'da 30 binler civarındaki aktif vakalar, %4'ler civarındaki test pozitiflikleriyle açıldık. Tabii ki tartışmalı açılmalardı. Hep birlikte açıldık ve hep birlikte açıldıktan sonra bu sefer salgının o bilmediğimiz süreci farklı bir boyut kazandı. Bu sefer bazı bilgilerin farklı yansıtılmasıyla, yani çok da şeffaf olmayan bir süreçle suçlandık. Pek çok sağlık hekim, işte hekim olsun, Sağlık Bakanı, bizler de benzer iddiaları ortaya attık. Çünkü doğru olmayan bazı şeyler olduğuna inandık. Çünkü dedik ki bir salgın şeffaflıkla ve söz birliğiyle yürütülmeli ve o esnada işte vaka hasta ayrımlarının olduğu ortaya çıktı. Dünya Sağlık Örgütü'nden uyarılar alacak kadar ve orada şeffaf olmadığımız için bazı sayıların artışıyla birlikte Kasım geldi ve bir anda 30 binler ve bunları aşan vakalar ortaya çıktı. Şeffaflığın tam olmadığı noktada da arkasından işte aşılar vesaireler ortaya çıktı. Dünya ne olacak, biz ne olacağız derken sayılar biraz daha işte kapanmayla tekrar azalırken yine de istediğimiz düzeye gelmemişken ki test pozitifliklerimiz %8'ler civarında, aktif vakalarımız yüz binler civarındayken geçtiğimiz hafta başında açıldık. Halbuki yükseliş trendindeydik ve korktuğumuz üzere şimdi vakalarımız yine tırmanışa geçti. Test pozitiflerimiz %10'ları buldu. 15 binlere yaklaşan aktif vakalarımız, yavaş yavaş açılan COVID kliniklerimiz kapanmış olanla birlikte bu arada da eğitimin büyük bir kaosuyla karşı karşıya kaldık. Birçok ülke eğitimi devam ettirirken biz niye kapattık oldu. Belki başta doğruydu, bilmiyorduk. Ancak daha sonra bir takım açılımların ve geri adım atamamaların sonucunda da eğitimde bir takım defeklerimiz oldu. Yani bu süreçte geldiğimiz noktaya baktığımızda aslında birçok yol alacakken dünyanın pek çok ülkesindeki gibi biz hala yol alamadık. Hatta belki başlangıcında gerisinde gibi bir durumumuz söz konusu.
Bu arada tabii aşılar ümit oldu ama dediğiniz gibi o aşılar belli ülkelere ümit oldu. İsrail, İngiltere, Amerika ve o aşılara ulaşamayan pek çok ülke var. 10 ülkeye aşıların %75'ine ulaştı. Hala 80 ülkede aşı yok. Aşılar evet bir ümit, çıkış yolu. Ancak ülkemizde de hala aşı karmaşası sürüyor. Gelemiyor. Birçok ülke aşılardan pay almak istiyor. Arz talebi karşılayamıyor. Büyük bir kaos var bu anlamda ve bu arada da tabii diğer umudumuz ilaçlar oldu. İlaçlar alanında da tıpkı aşılar gibi pek çok devreye giren aşılar gibi ilaçlar alanında da umutlu ilaçlar var ve bunların içinde de en çok Molnupiravir ön planda. Faz 2-3 çalışmaları çok olumlu. Tıpkı o gripte aldığımız, influenza'da aldığımız ilaçlar gibi, Tamiflu gibi önümüzdeki çok uzun olmayacak bir dönemde devreye girecek gibi duruyor. Yani kısaca dünyada özellikle Uzak Doğu, Asya, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkeler gerçekten başarılı bir yönetim sergilerken Batı aslında sınıfta kaldı. Özgürlükler dedik ama hastalık olunca, işin ucunda salgın olunca özgürlüklerin aslında sadece kişisel değil, toplumsal özgürlüklerinde işin içinde olduğunu unuttuk ve böyle bir kaosta pandemicilikle suçlandık. Bir grup var, maske, mesafe de nedir, böyle bir virüs de yoktur deyip bir takım komplo teorileriyle ortaya çıktı. Bir yandan farklı insanlarla, bir yandan virüsle mücadele halinde müthiş bir kaosla bir kabusun içindeyiz.
Ne kadar nazik ifade ettiniz hocam, cahil demeyerek.
<laughs>
Bir taraftan cehaletle savaşıyoruz çünkü bu pandemiyle birlikte işte olmadığını söyleyenler bir tarafta, bulaşmayacağını söyleyen bir tarafta, bana bir şey olmaz diyen bir tarafta. Hakikaten ya iyi ki varsınız ve iyi ki bu kadar söylemenize, uyarınıza rağmen yine de bunları dinlemeyen insanları iyileştirmek için olağanüstü, insanüstü bir çaba gösteriyorsunuz. Tüm tıp çalışanları açısından söylüyorum.
Evet.
İyi ki varsınız hocam. Teşekkür ediyorum aydınlattığınız için bize. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.